Merhaba, bugün ödem çayı yapacağım. Yani diğer adıyla dukan birası. Uzun zamandır yapmadığım bir tarifti. Bunun için bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı kadar yeşil çayı alıp kaynar suyla demliyoruz. beş on dakika kadar demleyeceğiz. on dakika kadar demlensin. Yeşil çayı on dakika dinlendirdim. Önce yeşil çayı koyuyorum. Daha sonra maden suyunu. En son çeyrek limon suyu. Limon suyunu arttırabilirsiniz isterseniz. Hem hafif ödeme atıyor hem de gayet sağlıklı bir içecek. İçeceğimiz, içeceğimiz hazır. Gün içerisinde istediğimiz zaman içebiliriz.